Türk ordusu ve onun komutanları muhtelif dönemlerde iç ve dış düşmanların daima hedefinde oldu. Bunu bazen açık bir şekilde, bazen de gizli şekilde gerçekleştirme çabaları oldu. Nitekim bu tarz olaylardan biri 4 Kasım 1992'de yaşandı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Doğan Güreş, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhittin Fisunoğlu, 1. Ordu Komutanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı ve 3. Kolordu Komutanı Korgeneral Hikmet Köksal, İstanbul Hasdal'daki 26. Zırhlı Tugay'ı denetlemeye gitti ve bu denetim sırasında PKK'lı erlerin zehirleme teşebbüsüne uğradılar. Uzun süre gizli tutulan bu olayı daha sonra dönemin GATA komutanı Ömer Çarlak şöyle anlatıyor. Erlerle birlikte yenen yemekten sonra komutanlar kahve istedi. Güreş Paşa bir yudum aldı. Fisinoğlu kokusunu beğenmedi ve içmeyin dedi. Karadayı Paşa aldığı yudumu tükürdü. Tuğgeneral Habil Küçük bir yudum içti, boğazında yanma hissetti. Zehirli kahveden bir damla enjekte edilen kobay fareler 4-5 dakika içerisinde öldü. Kahveleri pişiren iki askerse ikramdan sonra firar etmişti. Olaydan sonra Tugay'a MİT ve emniyetten gelen uzmanlar incelemede bulundular. Kahvelere zehir koyan erler kayıplara karıştı ve PKK terör örgütünün elebaşısı Abdullah Öcalan'ın sorgusu esnasında da söz konusu teşebbüs gündeme geldi ve bu sorguda ilginç bilgiler ortaya çıktı. Öcalan'ın ifade tutanaklarına göre Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş'in kahvesine zehir katarak öldürmeye çalışan askere talimatı Avrupa'dan Cemal Kod adlı Murat Karayılan vermişti. Bu asker daha sonra PKK'ya katıldı ve Gaziantep bölgesinde çıkan bir çatışmada öldürüldü. Ancak bu olay bir ders olmuştu ve söz konusu suikastten sonra zehir testi yapan Gıda Müfreze Komutanlığı adıyla bir inceleme ünitesi kuruldu.